Cam Gibi Oyun kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bayan karakterlerimiz artık online oldu. Şu an H1Z1 test serverındayız. Karakterlere şöyle bir genel bakış yapıyoruz.
Baby, baby.
Gerçekten baby baby bir karakter. Bug'ları var diyorlar. Bug'larının ne olduğu henüz bilinmiyor ama var olduğu söyleniyor. Maç başlıyor. Bakalım şöyle bir neler yapabileceğiz. 3 kişiyle Battle Royale'e mi gireceğiz yani şimdi? O da güzel. O da güzel. Bayana göre hiç tişörtüm yok.
Baby.
Hey baby.
Yeah, friendly.
Friendly. 3 kişiyle friendly mi olunur Battle Royale'de? Ne yapacağız 3 kişiyle friendly olup? Test server'da ilk defa Battle Royale'e giriyorum. Ve bayan karakteri de ilk defa alıyorum. Pleasant Valley'e iniş yapıyoruz. Güzel, 3 kişiyle Battle Royale oynayacağız. Bakalım neler yapabileceğiz. Pek bir şey yapabileceğimizi de sanmıyorum açıkçası. İnternet hızımdan dolayı düşük bir FPS alıyorum şu an. Evet. H1Z1 Türkiye Facebook sayfasında dedik ki bayan karakterleri sadece bayan arkadaşlar alsın. Yanlış yola gitmeyelim. <laughs> Kelepçeleyip böyle kötü actionlar yaşatmayalım diye. Gerçekten etraf çok boş. Etraf gerçekten bomboş. Hiç kimse yok. Böyle bir soyalım karakterimizi.
Soyduğumuz zaman böyle oluyor. Şunu şuraya atalım. Şunu da şuraya atalım. Evet, droplayalım. Pantolonu da çıkaralım. Erkek karakterde beyaz boxer. Bunda da böyle yapmışlar. Gerçekten başarılı olmuş. Çok hoşuma gitti. Sekme olayı da aynı şekilde eskisi kadar sekmiyor silahlar. Efektler falan biraz değişmiş. Vurduğumuz yerde artık merminin izi gerçekten çok belirgin bir şekilde kalıyor. Gördüğünüz üzere. Kapıya cama sıkalım. Evet. Gördüğünüz gibi cam kurşun geçiriyor ancak ilk seferde kırılmıyor. Kapılarda hala bir gelişme yok. Kapıları henüz geliştirememişler. Metale sıkalım bir de. Evet, bayan karakterimiz bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup diğer videolarımızı da takip edebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.